Böyle yerde kes, gökte kes, havada kes, karada kes, havanın dalında kes, ana neresinde kesersen kes, nerede kesersen alet satıyorum. Arkadaşlar bu makine daha ne yapsın? İstersen böyle peynir gibi Allah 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 Allah. Şu alete bakın ya. Çok güzel bir alet. Abi kaldırma, kesti de kaldırma. Başa kadar geçsin yani. Şunu al.
Ben bunu çıkacağım değil mi?
Ya Allah.
Bak vurma vurma. Bu kişinin hatası var. Bak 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 bak. Ben diyorum da.
Acele etmeyin arkadaşlar. Bu elma sık gitti.
Bunun çıkacağı var neyse. Pazar.
Nereden çıktı bir daha alıyorsun. Bunu istersen bir daha böyle yapıyorsun. Bir de böyle kesiyorsun. Baba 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 baba.
Neçə dəfə bununla kəsmək
Ben ömür boyu bak istersen böyle kes. Ömür boyu, ömür boyu istersen bir daha kes. Milyonlarca şişe kes bunu. Yerde kes, gölde kes, havada kes, havanın dalında kes. Anam nerede kesersen kes. Böyle ne bileyim ben nerede keseceğim. Bıçakları bile kes, et bıçağı, ekmek, kasap, servis.
Yok hele hele bu korku cemaat korkur. Hele.
Döner bıçakları burada yitiriyor. Kayıçıyı yitirirken kayıçıyı diyen telesmeyin, vereceğim acele etmeyin. Burada iki ileri bir geri kemençe çalar gibi. Çeviriyorsun iki tarafta kayıçı yitiriyor. Burada attırıp halka yapıyor. Burada lezvorta yapıyor. Mışarın ağzını düzeltiyor. İstersen düz kes.
Neçəyə o şeyi kəsən neçəyə?
İstersen düzgün kes. Geliyorum bir dakika vereceğim acele etme veriyorum. Şöyle düz kestim. Ay sağ ol. İstersen yumru kes. Böyle şekilli kes. Oymalı kes. Yerde kes. Gövde kes. Havada kes. Kavağın dalında kes. Ana ne bileyim nerede keseceksin? Şöyle bir tane sizi dağıtıyorum.
İki tane.
Ne var? La geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Şöyle bir. Tut abi. Şöyle iki. Beyefendi şöyle üç. Bak görüyorsunuz dağıtıyorum. Dağıtıyorum acele etme abi. 140. Ne yaptı? Şöyle 150 mi etti? 80, 160. Ne? 160'a 40 vereceğim he. Allah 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 Allah. Veriyorum. Şu şöyle tut abi şunu şöyle bir tane sizin.
Şeyi kəsən neçəyə verir?
Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Bunu yerde kes, gövde kes, havada kes, karada kes, kavağın dalında kes. Ana ne de keser. Bu alete veriyorum. Şöyle bir tane dağıtıyorum abi. 3 manata. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane aldın mı sen? Şöyle.
Pulu zaten aldım da şey mi?
Al al şöyle bir tane sizin.
Kimi göre.
Ne abi? Al da geri ver. 3 manata satıyorum. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Ver abi ver pulunu versin abi. 3 manat abi 3 manat. Çok güzel bir şey ya. Abi deneme yapayım la. Deneme yapayım vereyim.
Sen 5 eləmə
Deneme yapayım vereyim. İstersen böyle peynir gibi. Abi şöyle bir tane sizin. Böyle şöyle kes abi gel. Bak stol üzerinde.
Kəsin.
Madem öyle şöyle stol üzerinde şöyle kes dik tut bastır. Şöyle.
Bas bas bas. Bu kadar basit abi ya. Körepte koy cebine. Git abi veriyorum dağıtıyorum da. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir veriyorum dağıtıyorum diyorum Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi sen işimizi rast getir. Şöyle havada kes, karada kes, Allah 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 Allah. Şöyle bir tane sizin, şöyle bir tane sizin. Şöyle sen istifade etsin. Bana bir Allah, 3 manata ne alıyor? Bak bıçağını getiriyor, kayış getiriyor. Et, ekmek, kasap, servis, döner bıçakları burada yitiriyor. Bıçak. Kayışı yitirirken kayıçıyı böyle kıraklarına bak. Bak ikileri bir geri böyle kemençe çalar gibi. Çeviriyorsun iki defa kayışı yitiriyor. Burada aktırıp halka yapıyor. Burada lezve yapıyor. Bak lezvorta yapıyor. Bak burada şüşe geliyor. Görsün abi anlatıyorum ya ben. Anlatıyorum ya burada dinlemiyor musun? Böyle düz kesmeniz icap etti düz. Böyle şekilli kesmek icap etti böyle şekilli. Böyle düz kesmek icap etti. Öğreneceksin Allah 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 Allah. Veriyorum. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bak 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 şöyle kes abi. Şuradan bastır. Bastır tez ol uyuşma benim işim gücüm var ya. Şöyle avucun içine kalem gibi tutma şöyle sağlam. Şöyle bastır bak bastır çek. Dik tut dik dik. Bas. Bu kadar gitti. Gitti. Burada şişe kesiyor. Burada kayıçı yetiriyor. Burada bıçak getiriyor. Burada aktörü balka yapıyor. Burada lezvertü. Ne kadar yapıyor bu la? Benden çok yapıyor bu. Bak, bak burada görüyorsun. Daha ne yapsın be? Bir tek çocuk yapmıyor. Bir de onu yapsa daha bana gerek yok.
Onu eleme.
Ne? O bir tek onu yapmıyor. Şişeyi böyle yerde kes, gövde kes, havada kes, kavağın dalında kes, ana nerede kesersen ya. Alet burada işte abi. O 3 manata satıyorum. Çok güzel. Bıçağını itiriyor, baltayı itiriyor. Veriyorum. Dağıtıyorum o, dağıtıyorum ha. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şişeyi böyle yerde kes, gövde kes, havada kes, kavağın dalında kes. Süper bir şey satıyorum. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle bir tane sizin. Şöyle ne aşağı yeri var aşağıda aşağıda. Aşağıda ne var aşağıda ne var? Nerede kesersen kes, yerde gövde. İstersen böyle peynirde, burada. Allah Allah. Şuraya bak abi. Alet satıyorum ben ya.